Sayın Aygün.
Saman ithalatını biliyor idik ama şimdi de ithal pelet ayçiçek kabuğunu da AK Parti iktidarında gördük. Rusya'dan ithal edilen ve altı yüz yetmiş lira tonunda satışı yapılan ayçiçek kabuğu hayvanlarımıza yem olarak kullanılması geldiğimiz acizliği ortaya koymaktadır. Geçmişte kalorifer yakıtı olarak kullanılan pelet ayçiçek kabukları şimdi ise hayvanlarımıza yem olarak kullanılması ülke tarımının geldiği noktayı ortaya koymaktadır. Yabancı ürünlerinden sonra çöplerin de ithal eder duruma gelmemiz Türk tarımının bittiğini gözler önüne sermektedir. Millilikten, yerlilikten bahseden AK Parti iktidarında Türk çiftçisinin gelmiş olduğu, Türk tarımının gelmiş olduğu nokta işte budur. Yine bakınız, pandemi sürecinde birçok sektörde, konutta, taşıtta ve diğer kredilerde faiz indirimi yapılmasına rağmen Ziraat Bankası ve tarımsal tarım e, kredi kooperatiflerinde, çiftçilerin kredilerinde herhangi bir indirim yapılmaması Türk tarımına ve dünyadaki tarımın gelmiş olduğu noktada ön, gözler önüne sererken Türk çiftçisinin maalesef A K P iktidarında geldiği nokta